Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LGS hocanız. TRT EBA TV hafta sonu yapılan yayınında veri analizi konusuyla ilgili 3 tane örnek soru çözümü yapıldı. Ben de bu yayını kaçıranlar ya da yeniden dinleyip tekrar etmek isteyenler için bu 3 soruyu çözeceğim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. 2018 yılında satılan bisikletlerin renklere göre sayısını gördüğünüz gibi vermiş arkadaşlar. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş. Ancak bunlardan 12.000 siyah, 6.000 mavi bisikleti satamamıştır. Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz ve 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamını satmıştır. Buna göre bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce arkadaşlar 2019 yılında bu 4 farklı renkteki bisikletlerden kaç tane satmış bulalım. İlk önce şöyle bir tablo oluşturalım. Siyah, mavi, kırmızı, beyaz. 2018 yılında siyah bisikletten kaç tane üretiliyordu? 66.000. Biz bunu 66 diye yazalım. Mavi bisikletten 60.000. Kırmızı bisikletten 68.000. Beyaz bisikletten 24.000. Siyah bisiklet 12.000 tanesini satamıyor. 2018 yılında 66.000 satıyordu. 2019 yılında 12.000'ini satamıyorsa 12'yi çıkarırsak 54.000 tanesini satar arkadaşlar. Mavi bisikletlerden de 6.000 tanesini satamıyor. O yüzden 6.000'i çıkarırsak mavi bisikletten de 54.000 tane satar 2019 yılında. Kırmızı bisikletten 4.000 tane fazla sayıda üretiyor ve hepsini satıyor arkadaşlar. O yüzden 4.000 ekliyoruz. Kırmızı bisikletten 2019 yılında 72.000 tane üretir. Beyaz bisikletten de 12.000 tane fazla üretiyor ve hepsini satıyor. O yüzden buraya da 12.000 ekliyoruz. Toplam 36.000 tane de beyaz bisiklet satmış olur. Şimdi arkadaşlar daire grafiğinde göstermek için toplam satılan bisiklet sayısını bulmam gerekiyor. Bunların hepsini toplayalım. Hepsini toplarsak arkadaşlar 2019 yılında satılan bisiklet sayısını 216.000 bulmuş oluruz. Şimdi renklere göre derecelerini bulmam lazım arkadaşlar. Örneğin mavi rengin daire grafiğinde gösterildiğinde derecesi kaçtır acaba? Bir orantı kurarım. Şöyle bir orantı kurarım arkadaşlar. Tamamı 360 derece değil mi?
Tamamı 216.000 bisiklet değil mi? Ben neyin derecesini istiyorum? Mavi bisiklet. Mavi satılan bisiklet sayısı kaç? 54.000. 54.000 bisikletin derecesi kaçtır diyorum. Şimdi içler dışlar yaparsam bayağı bir işlem olacak. Katını bulmaya çalışalım. 216.000'i 4'e bölersek arkadaşlar 54.000 ederiz. O yüzden 360 dereceyi de 4'e bölmemiz gerekiyor. 90 derece bulmuş oluruz. Yani mavi bisikletin derecesi 90 derece olacak. Bakalım şıklara. Burada 90 derece olabilir. Burada 100 derece gider. Burada 90 derece olabilir. Burada 75 derece gider. İki şık arasında kaldım. Bir de kırmızıyı bularım arkadaşlar. Kırmızıyı da şurada bularım. Kırmızı bisiklet. Yine aynı şekilde orantı kuruyorum. 360 derece yani tamamı 216.000 değil mi? Kırmızı satılan bisiklet sayısı kaçtı arkadaşlar? 72.000. 72.000 bisikletin derecesi kaçtır diyorum. Şimdi 216.000'i kaça bölersek 72.000 eder? 3'e. O yüzden 360'ı da 3'e bölüyorum. 120 derece bulmuş oluyoruz arkadaşlar. O yüzden kırmızı satılan bisiklet sayısının derecesi 120'dir. Buraya bakıyorum. Kırmızı 135 gitti. Kırmızı 120 derece. Diğerlerini bulmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Çünkü A şıkkında cevabı elde etmiş olduk. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının deforu çıktığı gösterilmiştir. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi deforu olup deforu kazak sayısı deforu pantolon sayısına eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi deforudur? Evet, biraz karışık bir soruya benziyor. Adım adım çözelim arkadaşlar. Şimdi toplam 3600 tane ürün dikilmiyor mu? Buranın tamamı da 360 derece olduğuna göre şöyle bir orantı yazabiliriz. 360 derece 3600 ürün ise 1 derece 10 tane ürüne denk geliyor. Çünkü bu bunun 10 katı. Benim üretilen kazak sayım 50 derece değil mi? 1 derece 10 tane ise 50 derece 500 taneye denk gelir. Demek ki 500 tane kazak dikilmiş. Şimdi sırayla soruyu okuyorum. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi deforu. Dikilen gömleklerin de %15'i deforu. Yani 135 %15'e denk geliyormuş. O yüzden gömlek sayısını bulmak için şöyle bir orantı kuruyoruz arkadaşlar. %15'i 135'e denk gelmiyor mu? 135 tane. O zaman tamamı yani %100'ü kaç taneye denk gelir? İçler dışlar çarpımı yapmayacağız. Yine katını bulmaya çalışacağız. 135 15'in 9 katı. O zaman 100'ün de 9 katını alırsak 900 gömleğin dikilmiş olduğunu buluruz arkadaşlar. Dikilen gömlek sayısı 900'dür. O zaman şuraya hemen bir 900'ü yazalım. Devam ediyoruz soruyu okumaya. Deforu kazak sayısı deforu pantolon sayısına eşittir. Hemen deforu kazak sayısını bulalım. Üretilen kazak 500 tane değil mi? Bu kazakların da %20'si deforuymuş. O zaman 500'ün %20'sini bulalım. Nasıl buluyorduk? 500 çarpı 20 bölü 100. Bu 100 gider. 500'ü 100'e böl 5. 5 ile 20'yi çarp 100 tane. Demek ki deforu kazak sayısı 100 taneymiş. O zaman deforu pantolon sayısı da 100 tanedir. O zaman gömlekte yaptığım gibi hemen şöyle bir orantı kuruyorum. Deforu pantolon %10'a denk gelmiyor mu? O zaman %10'u 100 tane ise tamamı yani %100'ü kaç tanedir? Bu basit bir oran arkadaşlar. Bu bunun 10 katı. O yüzden bunun da 10 katını alırsak 1000 tane pantolon dikilmiş olduğunu buluruz. O zaman dikilen pantolon sayısı 1000 tanedir. Hepsini bulduk arkadaşlar. Bir tek dikilen etek sayısı kaldı. Toplam dikilen ürün sayısı 3600 değil mi? O zaman hepsini toplayıp 3600'den çıkarırsak dikilen etek sayısını bulmuş oluruz. O yüzden 1000, 500, 900'ü toplarsak toplam 2400 bulmuş oluruz. 3600'den 2400'ü de çıkarırsak dikilen etek sayısını 1200 bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi hepsini bulduk. Benden ne istiyordu? Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Dikilen etek sayısı kaç? 1200. Eteklerin kaç tanesi defolu? %5'i. O zaman 1200'ün %5'ini bulmam lazım. 1200 çarpı 5 bölü 100. 2 0 gitti. 2 0 gitti. 12 ile 5 çarp 60. Demek ki dikilen eteklerin 60 tanesi defoludur. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, karışık bir soruydu ama adım adım çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayanlar videoyu dondurup tekrar izleyebilirler.
Evet, üçüncü ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Bir matematik öğretmeni bir manavın günlük sattığı meyve miktarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerinden bu tablodaki verileri daire veya sütun grafiğinde göstermelerini istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Hayat bu meyvelerden 4'ünün satış miktarını gösteren bir sütun grafiği, Zeynep ise 4 meyvenin satış miktarlarının dağılımını gösteren bir daire grafiği çizmiştir. Buna göre bu manavda günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilodur? Şimdi arkadaşlar Zeynep'in çizdiği daire grafiğine bakalım. Ne var burada? Portakal, muz, erik ve diğer meyveler var. Diğer meyveler dediği ne acaba? Bir de Hayat'ın çizdiği sütun grafiğine bakalım. Kivi, mandalina, ayva ve elma. Bu dört meyve burada yok. Olması gerekiyor. O zaman bu dört meyve diğer meyvelere denk geliyor. Yani diğer meyveler dediği kivi, mandalina, ayva ve elma olur arkadaşlar. Bu diğer meyvelerin derecesini de bulalım. Tamamı 360 derece olmayacak mı? 90, 30 daha 120, 30 daha 150, 360'tan 150 dereceye çıkarırsak burayı 210 derece bulmuş oluruz. Şimdi kivi kaç tane satılmıştı arkadaşlar? 10 kilo. Mandalina kaç kilo satılmıştı? 45 kilo. Ayva kaç kilo satılmıştı? 15 kilo. Elma kaç kilo satılmıştı? 35 kilo. Bunları daire grafiğinde göstermek için toplam satılan meyve miktarını bir bulmam lazım. Hepsini toplarsak 105 kilo bulmuş oluruz. Şimdi bizden ne istiyordu? Satılan portakal miktarı en az kaç kilodur? Şimdi şöyle bir orantı kuruyoruz arkadaşlar. 210 derece 105 kiloya denk gelmiyor mu? O zaman 210 derece 105 kilo ise benden portakal istiyor. Portakalın derecesi kaç? 90. 90 derece kaç kilodur? Hemen şöyle bir kat mevzusuna geliyoruz. 210'un yarısı 105 değil mi? O zaman 90'ın da yarısını alırız. O yüzden üretilen, satılan yani portakal sayısı en az 45 kilodur arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Geçen hafta da kareköklü sayılarla ilgili soru çözülmüştü TRT EBA TV'de. Onların çözümünü de YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.